Tüzük görevi Savaş Başkan bırakınca ikinci başkan olarak arkadaşlar beni uygun gördüler. İşte en iyi şekilde görevi yapmaya çalışacağız. Edirnespor'u hak ettiği yere getireceğiz.
Edirne Spor Kulübü'nün uzun süredir başkanlığını yapan Savaş Üner'in genel seçimlerde milletvekili aday adaylığı nedeniyle görevinden ayrılmasının ardından takımın başına ikinci başkan Yavuz Arslan geçti. Basın mensuplarının sorularını yanıtlayan Edirnespor'un yeni başkanı Yavuz Arslan, Edirne'ye yakışır güzel bir takım oluşturarak yeni sezonda iddialı olduklarını söyledi.
Dün itibariyle Savaş Başkan'dan görevi teslim aldık. Hayırlısıyla bundan sonra e, zaten iç transferi bitirmiş durumdaydık. Dış transfere yöneldik. Bununla ilgili çalışmalarımız var. Edirne'ye yakışır güzel bir takım oluşturmak amacımız. Tabii playoff'un içinde olmak istiyoruz. Ama gerekli sponsorları, gerekli desteği alırsak tabii e, şampiyonluğa bir takım oluşturmak elimizde. O yüzden hepimiz için hayırlısı olsun diyorum ben. Yani Kırkpınar ağamız Seyfettin Selim bizim zaten biliyorsunuz sponsorumuz. Belediye Başkanımız Recep Gürkan bize desteğini esirgemiyor. Onlarla da beraber iyi bir hava yakaladık. İyi bir takım oluşturup yolumuza devam edeceğiz. Ben on yıl, yaklaşık on yıldır Edirnespor'un içindeyim yönetici olarak. Zaten sekiz yıldır Savaş Başkan'la beraberdik. İşte futbol şube sorumluluğu yaptım, ikinci başkanlık yaptım. Şimdi de tüzük görevi Savaş Başkan bırakınca ikinci başkan olarak arkadaşlar beni uygun gördüler. Yine teşekkür ediyorum onlara. İşte en iyi şekilde görevi yapmaya çalışacağız. Edirnespor'u hak ettiği yere getireceğiz. Çünkü amatörde çok zaman kaybettik. Yıllardan beri biliyorsunuz amatördük. Üçüncü ligde üç yıldan beri varız. Çabuk bir şekilde üst tarafa geçmemiz lazım. Bize yakışan çünkü en azından bir Edirnespor'un ikinci ligde, hatta P T T birinci liginde olması gerekiyor. İnşallah bunlar olacak yani. Sezon Eylül ayında başlıyor. Ee, tabii ki iddialıyız. Playoff'a yakın bir takım, playoff'un içinde kalmamız lazım. Bunu yeni yapacağımız transferler belirleyecek. Tabii iddialıyız. Yani Edirnespor'a zaten iddialı bir takım yakışır.